Evet arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda kanalda yeni bir bölüm açılıyor. Süper sorunlar ve pratik çözümler diye. Ee, bu bölümde bildiğiniz gibi önceden bir video koymuştum. FIFA on beş demo çalışmayı durdurdu hatası. Bu benim e, aldığım bir hataydı ve internetten bulmuştum. Siz de izleyin, belki benim gibi bu hatayı alanlar vardır diye böyle bir video çektim ve koydum. O video çok beğenildi. Ben de böyle yeni bir kategori açayım dedim. Gördüğünüz gibi süper sorunlar, pratik çözümler diye. Bu fotoğrafı da Efe Yöner yaptı. Ee, bu fotoğrafı her şeyde kullanacağım. Sadece bilgisayarda değil, e, ben bölümün açıklamasını söyleyeyim. Bu bölümde bilgisayarda ne nasıl kullanılır veya e, hatalarla ilgili bu hata nasıl çözülür, şu hata nasıl çözülür ve sadece bilgisayarda değil, e, telefonla ilgili hatalar olabilir. Benim başıma gelmiş hatalar olması olası. Dediğim gibi telefonla ilgili hatalar, e, sadece bilgisayarın yazılımı olarak değil, donanımsal olarak da termal macun nasıl sürülür veya e, gördüğünüz gibi burada zaten yazıyor mavi ekran. Sonra Origin mesela, Origin nasıl kullanılır, Steam nasıl kullanılır. Zaten bu fotoğrafta görebilirsiniz nasıl bir şey yapacağımı. E, Fatal Error işte çalışmayı durdurdu hatası gibi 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 gibi. E, ben Windows yedide göstereceğim. Fakat e, Windows sekizde hemen hemen aynıdır. Zaten X P ve e, Vista'da büyük ihtimalle aynı. Windows sekizde de hemen hemen çok büyük ihtimal aynı olacak benim göstereceğim şeyler. Ee, hadi bakalım diyorum ben de e, bu bölümü açıyorum. Yakında yeni videolar gelmeye başlar. Hepimize hayırlı olsun.